Efendim, sahneye turizm sektörünün dünyaca tanınmış en önemli isimlerinden birini davet edeceğim şimdi. Dünyada turizm ağırlamasının geleceği konusunda konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla Anatoly Collection kurucusu Sayın Cem Kınay. Videomuz
Oteli boşaltın! Oteli boşalt! Oteli boşalt! Oteli boşalt!
Bütün evlerimiz yandı. Böyle dışarıda kaldık. Üç tane çocuğum var, hanım da öldü.
Efendim hepinize iyi günler diliyorum. Gökmen'i tebrik ediyorum çünkü artık turizmde ya bu konaklamada, gastronomide kaliteli etkinlik yapmak çok zorlaştı. Sizler de bu kadar bir insan bir araya gelmiş. Çok güzel şeyler konuşuluyor. Ama konumuz gelecek. Gelecekte en önemli konumuz iklim değişiklikleri, iklim krizi. Hiç canınızı falan sıkmak istemiyorum. Ancak bu videoyu diğer konuşmalarla beraber olanları eve götürmenizi ve hangi işteyseniz gelecekte bir numaralı konumuz iklim krizi, iklim değişikliği. Türkiye'de 30, 35, 40 senede yarattığımız bu değerleri yahut son 5-10 senede yarattığımız gastronomik değerleri el birliğiyle bu konulara dikkat ederek, planlama yaparak geleceği yeniden tasarlamak zorundayız. Onunla eve gidesiniz istiyorum. Ben 35 sene önce Türk turizminde ilk kıvılcımları atan, her şey dahil sistemiyle de Türkiye'nin turizmde kaderini değiştiren adamım. Bundan gurur duyuyorum. Hiç de mütevazilik de yapmıyorum. Öyle dinlemenizi de rica ediyorum. Gelecekte 3 tane konuğumuz olduğunu düşünüyorum. Birisi Yılmaz Bey çok güzel anlattı. Belki ondan önce de başkaları da anlattı. Sürdürülebilir turizm kriterleri aslında sürdürülebilir yaşam kriterleri. Yaşam için önemli. Dijital dönüşüm ve yeni eğitim. Ne demek istediğimi anlatacağım. Sürdürülebilir yaşam kriterleri için uygulamak için bilmemiz gerekiyor. Birleşmiş Milletler birkaç senedir bu konuda bas bas bağırıyor. Aslında ülke olarak, bölge olarak, dünya olarak aslında ev ödevlerimiz burada. Bunları hayata geçirmemiz gerekiyor. Hiç kimse bu salonda buradan bir tane maddeye karşı çıkamaz. Yoksulluğa son, açlığa son, sağlıklı ve kaliteli yaşam, nitelikli eğitim, cinsiyet eşitliği, temiz su sanitasyon, erişilebilir temiz enerji, insana yakışır iş ve ekonomik büyüme, sanayi yenicilik ve altyapı, eşitsizliklerin azaltılması, sürdürülebilir şehirler ve toplumlar, iklim eylemi, sudaki yaşam, karasal yaşam, barış, adalet ve güçlü kurumlar, amaçlar için ortaklıklar.
Biz eşim Elif Dağdeviren'le birazcık bunları adapte ettik, merak edersiniz. Ve bir numarayı hiç olmazsa okuyun. Her canlı daha iyisini hak eder. Sizler de bizler de en iyisini hak ettiğimizi düşünüyorum. Hiç fazla uzatmadan, üzerinde çok fazla tartışma yapmadan, eğer dijital dönüşüme başlamadıysanız dijital dönüşüme başlamak durumundasınız. Sosyal medya, platformlar, bakın Google, Meta, Amazon, Apple, Netflix yeni trendsetterlar. Buranızla aranızı iyi tutun. Yapay zeka önümüzdeki dönemde birçok işin yerini alacak. Kısa geçiyorum vaktimiz az olduğu için. Sanal gerçeklik derken, güçlendirilmiş gerçeklik derken, blok zincir derken, duymadıysanız önümüzdeki dönemde çok sık duyacaksınız. Büyük veri derken NFT dünyası bugün yepyeni bir dünya başladı. Burada da hepimiz ayak uydurmak durumundayız derken Metaverse başladı. Mark Zuckerberg boşu boşuna çıkıp son 3-4 aydır bütün dünyanın gündemini değiştiren bir konuyu atmadı. Buna da hazırlıklı olmamız ve bunu anlamamız ve çok yakın zamanda da hayata geçirmek durumundayız. Gelecekte ne önemli? Önemli konulardan birisi de yeni eğitimi tasarla ve başlat. Pandemi bize neyi gösterdi? Uzaktan eğitim olabiliyormuş. Hibrit eğitim oluyormuş. Yani bütün bildiklerimizi, bütün öğrendiklerimizi, bütün sistemleri bir kenara atıp her şeyi yeniden tasarlamak durumundayız. Benden önce de birkaç konuşmacı özellikle dünyada pandemide hizmet sektöründen %40 kadar insanı kaybettiğimizi, minimum bir ülkede %25 bu rakamın olduğunu, Türkiye'de tahminen %25, %30 olduğunu söylemek istiyorum. Yeni eğitim hangi branşta neyse o olmalı. İşte Metaverse'de de bize belki de en önemli konulardan birisi ilk defa dünyada deneyimsel eğitimin uygulanacağı bir alan olacak. Gelecek sadece tabii ki teknoloji değil. Hala insan en önemli faktör. Ama ne değişiyor? Efendim muhakkak aranızda çocukları olanlar var. Bugün ilkokula başlayan çocukların %65'inin hangi meslekte çalışacağı bugün belli değil. Yani o meslek daha define edilmiş değil. Yani öyle eğitime bakmak lazım gelecekte. Liderler, aranızda çoğunuz lider pozisyonundasınız. Geleceğin liderleri kendi topluluğunu yaratabilen liderlerdir. Klasiktir ama unutmamanızı rica ederim. Liderlik yüzme gibi. Yüzme üzerine bir sürü kitap okuyabilirsiniz. Öğrenirsiniz de bir şeyler. Ancak öğrenmek Suya girmekle oluyor. Muhakkak suya girmenizi tavsiye ederim. Ve artık yeni liderler tamamen dijital liderler. Yani sadece insanları eğitebilen değil, robotları da eğitebilecek liderler artık lider. Başka ne var? Şimdi konaklama. Benim ana konum bugün konaklama. Onun için konaklamada da birkaç cümleyi paylaşmak isterim sizle. Burada da 3 tane konu var. Bunun bir tanesi de tamamen Türkiye ile ilgili. Dünyadaki konaklamada en önemli gelişme Airbnb ve bunun gibi diğer kiralama sistemleri. Bugün otel zincirlerinin karşısındaki en önemli rakip bu. Oteller gelecekte bu gerçeklere, bu deneyim turizmine rekabet edecek vaziyete gelmeli ve bunu sürdürülebilmeli. Airbnb gibi şirketler bugün hem ekonomik olarak hem sayısal olarak bütün aklınıza gelen, bugün de biraz evvel burada bazı temsilcilerimiz vardı. En büyük otel gruplarından falan 10 kat, 20 kat ekonomik olarak büyük ölçeklerden bahsediyoruz. Bir de gerçek var ki Airbnb'nin bir tane bile kendi odası yok. Tamamen insanların share ekonomi dediğimiz paylaşım ekonomi üzerine kurulmuş bir ekonomi. Yeni her şey dahil mutasyonu, Türkiye'yi Türkiye yapan, bugün 52 milyon misafir gelmesini sağlayan ana sihirli konsept her şey dahil sistemidir. Ve bunu dünyada en iyi uygulayan Antalya'dır, en iyi uygulayan ülke Türkiye'dir. Son senelerde bazı bu konuda muhakkak kritikler, tenkitler, hatta ileri giden, şeyini aşan, her şey dahilin kaldırılması konusunda bile görüşler var. Türkiye'nin en büyük gücüdür. Ama ne gerekiyordur konuşulan? Bence Türkiye nasıl 1990'da her şey dahil devrimini yaptıysa, bence şimdi de yeni her şey dahil mutasyonunu da yapması konusunda Türkiye'nin önü açıktır. Ama diğer bir değişken ve faktör yeni nesil yaşam sanat otelleri. Bunlardan bazılarının temsilcilerini dinlediniz. Diğer faktörler ne? Uzaktan çalışma ve dijital göçebeler bütün otel sektörünün gelecekte değişimini, yani tasarımından markalaşmasını, çeşitlendirilmesini değiştirecek en önemli faktördür. Bugün dünyada 250-300 milyon dijital göçebe var. Dijital göçebe ile uzaktan çalışmayı ayırtan en önemli özellik de insanlar özgürlük adına ve deneyim adına dijital göçebe oluyor. Bu rakamın 2030 yılında 1 milyara dünyada yükseleceği söyleniyor. Uzaktan çalışmayla ilgili de pandemide en önemli öğretilerimizden birisi uzaktan çalışmayı öğrendik. Toplantılar, bugün yaptığımız toplantılar Belki de gelecekte çok daha az sayıda insanın fiziksel katılımı, daha çok dijital katılımıyla olacak hibrit toplantılar. Niye bu önemli bir faktör? Çünkü dünyada otellerin, şu anda bulunan otellerin minimum yarısı sadece business travel ve toplantı için kurulmuş oteller. Yani onların değişime uğramasından bahsediyoruz. Onun için bu faktör önemli. Airbnb'yi söyledik, paylaşım ekonomisini. Yeni nesil otel konseptleri, oteller kendi topluluklarını yaratacak. Dijital dünyada olduğu gibi. Nasıl Facebook 2,5 milyar kendi topluluğunu yarattıysa, küçük veya büyük otel bugün kendi topluluğunu yaratabilen otel olmak durumunda. Oteller misafirlerini yerel deneyimleriyle buluşturacak. Bugün herkes otelci yahut lokanta ne kadar buna uyuyor bu yerel deneyimlere, bunu kendi kendine sormalı ve özel buluşma noktaları. Yani belki de 10-15 sene sonra otel adını bile kullanmayacağız. Çünkü bunlar hepsi birer yaşam alanı haline gelmiş. Burada şu anda misafir olduğumuz Nirvana Otel'de bunların en güzel örneklerinden biri. Gelecekte bu tip yaşam alanları daha da çoğalacak. Sanat, stil, yaratıcılık gene burada var. Çok önemli. Kişiselleştirilmiş hizmet, yerel dokunuş ve teknoloji, bunlar önemli faktörler gelecekte. Bugün panel yapıldı. Tolga'yı dinlemişsinizdir ve misafirlerini. Z nesil ve milenyumlar. Bunlar ne istiyor? Bunların ne istediği önemli. Ben 1987 yılında turizme ayak attığımda biz o zaman Almanların ne istediğini araştırıyorduk. Avusturyalıların ne istediğini araştırıyorduk. Ve mümkün olduğu kadar onların isteklerine hareket ediyorduk. Ve o zaman Türkiye'ye gelen Alman, Avusturyalı, İsviçreli yani Orta Avrupalı'nın 40-45 yaşında insanlardı. Bunlar 30-35 sene sonra 70-75 yaşına geldiler. Ve bunlar neredeyse her sene Türkiye'ye geldiler. Ancak şimdi yeni bir dönem başlıyor. Önümüzdeki 20-30 sene bugün bu Z nesil dediğimiz, millennial dediklerimiz. Dolayısıyla onların isteklerini göz önüne almak durumundayız. Teknoloji, hizmetin yanında teknoloji hem misafiri tanımamız hem de onun isteklerine göre organize olmamız açısından çok çok önemli. Tematik kurgulama, abartısız, süssüz yani no frills. Bugün birkaç kere konuşuldu. Yeni her şey dahil, o nasıl olmalı? Bence Türkiye bunun için biçilmiş kaftan. Çünkü dünyada çok ender bir ülkede, bu da Türkiye'de Anadolu'yla her şey dahil entegre etme imkanına sahibiz. Niye? Çünkü bu ülkede sadece güneş, deniz, kum yok. Doğa var, tarih var, kültür var, sanat var, gastronomi var, müzik var, sağlık var, her şey var. Dünyanın en bütüncül ülkelerinden birisindeyiz. Dolayısıyla yeni tasarlarken Türkiye'yi böyle tasarlamak durumundayız. Ve Anadolu deniz turizminden çok daha fazlasına sahip. Geçen hafta bakan 100 milyon misafir bekliyoruz dedi 2028'de. Buraya sadece deniz, kum, güneşle ulaşmamız mümkün değil. Bütün Türkiye'yi, bütün Anadolu'yu hayata geçirmek durumundayız. Onun için de all inclusive'i, all holistic yapmak durumundayız. Efendim, doğa ve antik şehirler. Ömür çok güzel gastronomi açısından anlattı. Bu aslında hizmet sektörünün bütün alanları için geçerli. Doğayı ve antik şehirleri yaşatıp, farkındalık yaratıp markalaşmak durumundayız. Türkiye'nin deniz, kum, güneşi yanında dağları var, kanyonları var, yaylaları var, gölleri var, şelaleleri var, mağaraları var. Şu anda bulunduğumuz Antalya'nın etrafında 350 tane mağara var. Ve bu mağaraların %90'ı daha misafirler tarafından keşfedilmemiş ve deneyimlenmemiş. Sadece buradan örnek veriyorum. Türkiye'nin, bütün Türkiye'de yüzlerce, binlerce mağara var. Efendim, Göbekli Tepe bugün birkaç kere bahsedildi. Örnekler veriyorum antik şehirlerde. Türkiye'de aşağı yukarı 250 tane antik şehir var. Arkeologlar bunun 400 olduğunu söylüyor. Ancak 3000'e yakın höyük var. Yani küçük yerleşim yeri var. Türkiye'nin ileride dünyada farkındalık yaratan ana meselesi Anadolu'dur, antik şehirleridir, tarihidir, kültürüdür. Bunları göz önüne almamız lazım. Efendim, ben ne yapıyorum? Hep soruluyor bana. Siz ne yapıyorsunuz? Hani böyle ahkam kesiyorsunuz da başka neler yapıyorsunuz? Ben Türkiye'nin diğer bir yeni devriminin süratle Türkiye'yi Metaverse'e sokmak olduğunu düşünüyorum. Ben şu anda Metaverse, Magic Meta Life'ı yapıyorum. Dolayısıyla bunu da Gökmen'e çok önem verdiğim için bugün onu da paylaşayım dedim. Bir de bugün biliyorsunuz 22.02.2022. Buna yakın 11.01.1010, 1000 sene önce olmuş. Önemli bir gün. Ve bugün de beraber olduk. Gökmen de bu organizasyonu yaptı. Bundan sonra galiba gene bir yüzlerce yıl gerekiyor böyle sayının olması için. Dolayısıyla bu Magic Meta Life'ı da burada duymuş olun. Birazcık da ana hatlarını, bu Magic Meta Life nedir, onu bir şey yapın. Bunlar ilk çizimler, yani Metaverse'deki Magic Meta Life böyle bir şey.
Bakın hamamı kaçırmayın. Bu dijital göçebe evleri. Kiralık ve satılık. Efendim, birazcık daha bakalım. Bunlar Türkiye'nin çok değerli fotoğrafçıları. Bunlar hepsi şu anda NFT'de birer star oluyor. Yani bunlar fiziksel dünyasında da starlar. Türkiye'nin göz bebekleri. Onları da böyle unutmayalım diye şey yaptım. Efendim ben, eşim de orada, yarın da onun paneli var. Gökmen tekrar böyle bir organizasyon yaptığı için, siz de pür dikkat dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ama Gökmen öyle star açlarla falan resim çektiriyor ama star otelcilerle çektirmiyor herhalde. Hiç sorun değil. Bir hanım sen gel beraber çektirelim bari. Tabii o da olur.
Tamam. Onur duyarım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.